Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben 3,5 yıldır ofis diyetisyenliği yapıyorum. Aynı zamanda bir huzur evinin ve spor salonunda diyetisyenliğini yapmaktayım.
Harika. Burada yaptığınız faaliyetler nelerdir peki?
Öncelikle yüz yüze beslenme danışmanlığı veriyoruz. Kilo alma, kilo verme, hastalıklarda beslenme ve sporcu beslenmesi hizmetimiz bulunuyor.
Evet.
Online hizmetimiz de bulunmakta.
Harika. Peki sizin farkınız nedir Sümeyye Hanım?
Aslında yasaksız beslenme diyebiliriz. Porsiyon kontrolü ve yeterli dengeli beslenmeyi benimseyerek yasaklar olmadan kalıcı, sağlıklı bir şekilde sonuç alabileceğimiz bir beslenme türü diyebiliriz.
Biraz da bölgesel incelme cihazınızdan bahsedelim o zaman, aktarabilir misiniz izleyenlerimize?
Tabii, bölgesel incelme cihazımız 10 ile 40 santim arasında incelmeyi destekliyor ay içerisinde ve belli rahatsızlıklara yönelik programları bulunuyor. Sağlıklı beslenme ile birlikte verimi artırmak için kullanıyoruz.
Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Siz çok değerlisiniz ve bu değerinizin farkında olarak kendinize yatırım yapın ve sağlıklı beslenmeyi, sporu hayatınıza dahil ederek hayat boyu sağlıklı bir yaşam biçimi benimseyin derim.
Kesinlikle öyle. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım sizlerden.
Tabii, diyetisyen Sümeyye Korkmaz, DYT Sümeyye Korkmaz olarak iletişim kurabilirler.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcut değil mi?
Evet.
Harika.
Ve güzel haber, şu anda diyet ve andulasyon paketlerimizde %20 indirim bulunmakta.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.